Tanrıların güncesine hoş geldiniz. Bugün tarih boyunca en çok tartışılan gizemlerden birine dalıyoruz. Atlantis. Bir zamanlar denizlerin ötesinde yükselen bu efsanevi uygarlık gerçekten var mıydı yoksa yalnızca bir efsaneden mi ibaret? Platon'un satırlarında başlayan bu hikaye, çağlar boyunca insanlığın en büyük merak konularından biri oldu. Gelin şimdi kayıp kıtanın izini birlikte sürelim.
Bazı hikayeler ölmeyi reddeder. Zihnimizin köşelerine yapışırlar. Tıpkı en sevdiğimiz tişörtteki inatçı bir leke gibi. Atlantis'in hikayesi de bu lekelerden biri. Muhteşem bir şehir, kusursuz bir toplum, tek bir korkunç günde deniz tarafından yutulmuş. Tarih mi bu? Geçmişimizin unutulmuş bir bölümü mü? Yoksa sadece bir abartı mı? Belki de bir uyku masalı. İnsanlar onu aramakla hayatlarını harcadılar. Servetler harcadılar, kitaplar yazdılar, filmler çektiler. Hepsi bir hayalet için, binlerce yıl öncesinden gelen bir fısıltı. Temel bilgileri netleştirelim. Herkesin bahsettiği bu Atlantis neydi? Hikayeye göre sadece herhangi bir şehir değildi. Bir imparatorluktu. Antik dünyanın bir süper gücü, teknolojik harikaları, mimari mucizeleri. Şehir, mühendisliğin bir harikasıydı. Eş merkezli kara ve su halkaları. Güneş altında pırıl pırıl parlayan bir şehir. Büyük tapınakları, sarayları. Dünyanın her yerinden gelen gemilerle dolu hareketli limanları vardı. Atlantisliler zengin değil, aynı zamanda erdemli, bilgeliğe ve sanata değer verirlerdi. Karmaşık kanal sistemleri toprak yılda iki hasat veriyordu. Ama güç, her zaman olduğu gibi, yozlaştırır. Atlantis için bu kaynak, Platon adında bir adamdır. Antik Yunan filozofu, M.Ö. 4. yüzyılda yaşamış. Atlantis, onun iki eserinde geçer. Timaeus ve Critias. Hikaye Critias aracılığıyla Solon'dan Mısırlı rahiplere kadar kulaktan kulağa gelmiştir. Rahipler 9000 yıl önce kayıt olduğunu söylediler. Platon bir tarih ders kitabı yazmıyordu. O bir filozoftu. Atlantis hikayesini edebi bir araç olarak kullanır, bir düşünce deneyi. Platon, Atina'yı erdemli küçük devlet kahramanı olarak koyar. Atlantis ise yozlaşmış kötü imparatorluk. Peki Platon gerçek bir tarih mi anlatıyordu, yoksa bir alegori mi? Platon'un anlattığına göre Atlantis'in sonu yavaş değildi. Aşamalı değil, aniydi, felaketti. Ani bir tsunami yıkım getiriyordu. Tanrıların kibri için ceza olarak betimlenir. İnsanlar panikle kaçtı. Şehir tek bir gece içinde yok oldu. Şiddetli depremler, seller ve yıkımlar. Ve tek bir talihsiz gün ve gecede ada denizin derinliklerine gitti. Ertesi gün hiçbir şey, sadece su. Nihai doğal afet, doğanın acımasız gücü.
Atlantik Okyanusu tarafından yutuldu. Bir dünya yok oldu. Böyle bir hikaye tutunca insanlar onu her yerde görmeye başlar. Onu bulmak isterler. Bulduklarını iddia edenler oldu. Sonarlar yanlış yorumlandı. Taş oluşumları harabe sanıldı. Bimini yolu, Küba piramitleri, Azorlar, her yerden iddialar geldi. Gerçek deniz arkeologları ve okyanus bilimcileri farklı sonuçlar verdi. Evet, buz devri sonrası batık yerleşimler var. Ama bu, Atlantik ortasındaki bir süper kıta değil. Atlantik'in ortasında devasa Tunç Çağı uygarlığına dair iz yok. Tek bir araç, tek bir çömlek kırığı bile bulunmadı. Kanıt eksikliği inananları yıldırmaz, onlar için yokluk delil değildir. Şehir binlerce yıllık tortu altında olabilir diyorlar. Ya da tamamen yok edildi. Atlantis okyanus tabanında yoksa, kesinlikle hayal gücümüzde var. Hikaye felsefenin tozlu salonlarını çoktan terk etti. Popüler kültürün süperstarı oldu. Jules Verne, Lovecraft ve sayısız yazar Atlantis'ten ilham aldı. 1961 B filmlerinden Disney animasyonuna, Stargate gibi dizilere kadar her yerde. Bazen bilge atalar, bazen süper bilim insanları, bazen büyücüler, hatta uzaylılar. Atlantis bir marka haline geldi. Kitaplarımızda, filmlerimizde, oyunlarımızda. Platon'dan çok daha fazlası, çoğu insan için Atlantis fikri Disney ve pop kültür yoluyla gelir. Kolektif bellekte, Atlantis bazen gerçek medeniyetlerden daha canlıdır. Hikaye, Platon'un niyetlerinin çok ötesinde kendi hayatını yaşıyor. Peki, neden bu takıntı? Neden hala eski bir Yunan kitabını tartışıyoruz? Mevcut durumdan duyulan hoşnutsuzluk, daha görkemli, daha anlamlı bir geçmiş arayışı. Atlantis bir kaçış fantezisidir. Daha iyi bir zamanın hayali. Sıradan gerçeklikten kaçış. İnsanlar komplo teorilerine kapılır. Bu inananları özel hissettirir. Bazıları için kanıt eksikliği yetersizdir. Alternatif anlatılar daha heyecan vericidir. Her yeni iddiayla bir kitap, bir belgesel ve milyonlarca görüntüleme doğar. Bulanık sonar görüntüleri viral olur. Gerçek bilimsel incelendiğinde çoğu kaybolur. Ve böylece efsane kendi kanallarında yaşamaya devam eder. Teknoloji efsanesi. Modern Atlantis mitinin en kalıcı kısmı, inanılmaz teknolojisi fikri. Platon'un tanımı kanallar, limanlar, metal kaplı duvarlardı. Bir yorum, antik astronotlar teorisi, teknoloji dünya dışı kaynaklıdır. Onlara verildi, onlardan miras kaldı diyorlar. Diğer yol, tamamen insan başarısı. Antik mühendislik ve organizasyon, yüksek teknoloji iz bırakır, madencilik, üretim, altyapı, bunlar tespit edilebilir olurdu. On binlerce yıl sonra bile bir endüstriyel ayak izi kalırdı. Ama böyle bir iz yok.
Milyonlarca yıl öncesinden taş aletleri buluyoruz. Yüksek teknoloji gerçeği de iz bırakırdı. Buna inanmak neredeyse dini bir inanç gerektirir. Mantıkla düşünürsek, tarihin izleri bize başka şey söyler. Labirentte yürüdük. Yaşlı filozofun hikayesine baktık. Umutsuz arayışlar ve Hollywood fantezileri gördük. Güvenilir kanıt yok, fiziksel ve arkeolojik kanıt yok, jeolojik kanıt da yok. Platon bir dahiydi, ibretlik bir hikaye icat etti. Seller, depremler, uzak diyarlar ve Minos'un anısı, hepsini alıp politik bir alegori yarattı. İnsanlar binlerce yıl sonra onun peşinden denizaltı kiralıyor. Platon bunu amaçlamamıştı. Atlantis arayışı bir yer arayışı değildir, anlam arayışıdır. Bu masal sanata, spekülasyona ilham vermeye devam edecek. Modern bir efsane.
Atlantis, yalnızca bir kayıp uygarlık değil, aynı zamanda insanlığın hayal gücünün ve arayışının sembolü. Gerçekten var olmuş olsun ya da olmasın, aradığımız şey belki de kıtadan çok onun temsil ettiği umut ve bilgi. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Atlantis gerçekten var mıydı? Yoksa tarih boyunca büyütülmüş bir mit mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Tanrıların Güncesinde bir sonraki büyük gizemde görüşmek üzere, hoşça kalın.